Kadınların toplumsal hakları için mücadele verdiği en önemli alanlardan biri cinsiyet temelli şiddettir. Kadınlar aile içinde, sokakta ve çalıştıkları yerlerde fiziksel, cinsel, duygusal ve diğer şiddet türlerine maruz kalmaktadırlar. Kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması ve önlenmesi, şiddetin nedenleri ve sonuçlarının araştırılması ve ilgili verilerin izlenmesi, şiddete maruz kalan kadınlara destek verilmesi uluslararası pek çok sözleşmede yer almakta ve bu konunun önemi vurgulanmaktadır. Peki Türkiye'deki durum nedir? Türkiye'de 15-59 yaşları arasındaki her 100 kadından 35'i eşlerinden ya da birlikte oldukları kişilerden fiziksel şiddet görmüştür. %8'i gebelik döneminde de fiziksel şiddete maruz kaldığını ifade etmiştir. Yaklaşık her 8 kadından biri eşinin ya da birlikte olduğu kişinin cinsel şiddetine maruz kalmıştır. Kadınların %40'ından fazlasıysa duygusal şiddete maruz kalmaktadır. Şiddete maruz kalan kadınların sadece %11'i kurumlara başvurmaktadır. Kadınların %44'ü yaşadıkları şiddeti kimseye anlatmamaktadır. Türkiye'de şiddete maruz kalan kadın ve çocuklara sağlanan barınma imkanları yetersizdir. 144 kadın sığınma evi hizmet vermektedir. Cinsel şiddete maruz kalan kadınların başvurabileceği bu konuya özel herhangi bir destek merkezi yoktur. Şiddet önleme ve izleme merkezleri 81 ilin 79'unda hizmet vermektedir. Şiddetin başka bir biçimi kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesidir. Türkiye'de kadınların %26'sı 18 yaşını tamamlamadan evlenmiştir. Peki çözüm? Şiddetle mücadele eden kurumlara daha fazla bütçe ayrılmalı, şiddeti normalleştiren toplumsal tutum ve alışkanlıklarla mücadele edilmelidir. Şiddete maruz kalan kadınlara ve çocuklara sunulan barınma imkanları arttırılmalı, şiddete maruz kalan kadınların 7/24 psikolojik ve hukuki destek alabilecekleri bir telefon hattı, tecavüz kriz merkezleri, hukuki ve psikolojik danışma merkezleri açılmalıdır. Toplumsal cinsiyet eşitliği için kadınlara yönelik cinsiyet temelli şiddete son.